talihsiz kızım benim. Validem. İyi olacağım validem. Olacaksın. Sen benim kızımsın Zira derdini kederini içine gömüp ayakta kalmayı bilirsin. Validem. Söyle. Hünkar abim Faria ile silahların ölümünde sizin de parmağınız olduğunu düşünüyor. Yanılıyordur değil mi? Siz yapmadınız. Hünkâr abine izah ettim. Bir de sana söyleyeyim. Gülbahar denen yılanın tezgahı bu. Zindandan kaçmış intikam almak istiyor. İkisinden de nefret ettiğinizi biliyorum. Elinizde olsa bir kaşık da boğardınız. Ne demek şimdi bu? Validem sadece emin olmak istiyorum. Kasım'la İbrahim'in başları üzerine yemin eder misiniz yapmadığınıza? Yapmadım diyorum işte. Ne demek yemin etmek? Haddini bil senin karşında validen duruyor. Bu sözlerini kederine veriyorum. Gel. Sultanım. Söyle. Sultanım, Gülbahar Sultan, Halil Paşa'nın elinden kaçmışlar. Nasıl olur böyle bir şey Halil Paşa? Sana bir vazife verdim, eline yüzüne bulaştırdın. Gülbahar'ı nasıl kaçırırsın elinden? Nasıl izah edeceğimi inanın ben de bilmiyorum sultanım. Adamlarım gelmeyince bir terslik olduğunu anladım. Peşlerinden gittim. Sonra cesetlerini gördüm. Aklım hafızalama almıyor. Kim neden yardım etsin Gülbahar Sultan'a? Hem de bir şehzadesi dahi yokken. Demek ki içeride adamları var. Dikkatli olmamız lazım. Şimdi elimizden kaçan sonra ayağımıza dolanır. Her yeri arayacağım sultanım.